Değerli hanımefendiler, beyefendiler.
Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Anasını dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Sil gönül pasını, sen
Çok
Sizlerle gurur duyuyoruz ve en başta bu soğukta, bu akşam ayazında burada bulunan bütün kardeşlerime gerçekten canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet, gerçekten bu tablo bizi çok duygulandırdı. Kavakyolu hazır, bizler hazırız, Erzincan hazır. İnşallah doğru adamlarla yola devam diyoruz. Evet, kıymetli hemşehrilerim, öncelikle gerçekten Kavakyolu'nda ne bir doğalgaz sorunumuz var. Her şeyiniz Allah'a şükürler olsun. Geçmiş dönemde AK Parti Belediyesi döneminde hem Fikret Başkan tarafından hem de Hüsamettin Başkan tarafından yerine getirildi. Ben öncelikle onlara şükranlarımı sunuyorum. Ellerine kollarına sağlık. Ayrıca şu an Kavakyolu'nun özellikle bu bölgede bir su sorunu olduğunu biliyoruz. İnşallah bu su sorununu da en kısa sürede çözmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ve inşallah kıymetli arkadaşlar, Erzincan'da ve Kavakyolu'nda Cumhurbaşkanımızı rekor bir oyla seçmeye hazır mısınız?
Ezelden. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
Erzincan benim memleketim. Ben Erzincanlıyım. Ben Kavak yolluyum. Ben bu topraklarda yetişip bu topraklarda hizmet etmek istiyorum. Onun için aday oldum, onun için. Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar yeniden Cumhurbaşkanı seçmek için Kavakyolu hazır mı?
Peki Erzincan'a iki milletvekili çıkarmak için Kavakyolu hazır mı? Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim. Ve gelirken Sayın Başbakanımızla görüştüm. Sayın Binali Yıldırım dedi ki Kavakyolu'nu ben bilirim. Kavak yoluna selam söyle. Ne isterse, ne isterlerse onunla ilgilenin. Kavakyolu bizim aşkımız. Kavakyolu bizim sevdamız. Erzincan bizim sevdamız. Erzincan büyümeli, gelişmeli, güzelleşmeli diye uğraşıyoruz. Kavak yoluna biliyorsunuz konut, toplu konutlar yapıldı. Gene de yapılacak. Erzincan depreme en dayanıklı il olacak inşallah. Sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün şehri Erzincan'ın Kavakyolu'da yaşayan kardeşlerimiz, hepinizi tekrar saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz biz Erzincan'ı geliştirmek istiyoruz. İstiyoruz ki Erzincan'da kesinlikle su sorunumuz olmasın. Su sorunu çözmek için barajlar yapıyoruz, pompaları yeniliyoruz ve tarımla bu şehrin kalkınması için mücadele ediyoruz. Ve duyduk ki Kavakyolu'nun içme suyunda kireçle ilgili sorun varmış. Hemen harekete gittik. Belediyeyle birlikte inşallah bu sorunu da çözmek istiyoruz.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler. Başlasın Erzincan Yüzyılı! Başlasın Kavakyolu Yüzyılı!
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.